Merhaba Trakyam T V izleyicileri. Bugün Enez'e bağlı Sütçüler Köyü'ndeyiz. Yanımızda Efrahim Bey bulunmakta. Efrahim Bey bize e, organik tarımla ilgili deneyimlerini anlatacak. Kendisi burada güzel bir bahçe oluşturmuş. Biz de onu dinleyeceğiz. Öncelikle Efrahim Bey merhabalar. E, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben altmış iki yaşındayım. Evliyim, iki tane kızım var. Allah bağışlasın. Sütçüler köyün, köylüyüm ben. Ee, tarım bizim kaynağımız. Ee, annem tarım ve hayvancılıkta adeta okuma yazma bilmesine rağmen bilge bir insandı. Çok bize e, çok şeyler verdi. Bu işe başlamamın tarımdan kaynaklandık ama İstanbul'da kızın çiğ köfte dükkanı vardı. Çocukları çok severim. Benim müşterilerim, bizim müşterilerimiz çocuktu. Domatesden zehirlenen çocuklara rastladım. Ondan sonra bir de gıdalarımızda organik, doğal hiç yok. Her şey ranta e, bağlı. E, e, lezzet yok. Avusturya'dan e, amcamın torunu gelmişti. Bir domates e, meleme yapmıştık biberle. O sıyırı sıyıra yedi onu. O kadar bir lezzetli. Birkaç sene sonra geldi ama gübreli yapmıştık. Onu sevmedi. Şimdi hep biz yanımızda bizim bir örnek alacağımız çok şeyler var. Farkına varmayız. Şimdi e, bu ülkede e, biz hiç tarımın kontrolü yok. Hep hala zehir devam ediyor. Şimdi üç yüz milyonluk ülkedeki İzlanda sporu bizden ileri. Bizi sürekli yeniyorsalar orada bir gıda kontrolü var, her şey var. Bizim de çocuklarımızın ta ana rahminde doğal gıdayla beslenmesi gerekir. Zihninin doğal gıdayla artması gerekir. E, matematikte dünya sıralamasının çok gerisindeyiz. E, işte bu beslenmeden kaynaklanıyor güçsüzlüğümüz. Eski pehlivanlarını bulamıyoruz biz. O işte çocukların domatesden zehirlenmesi beni buna itti. İlk önce şey, tavuk aldım. Organik yumurta yaptım. Çok lezzetli oldu ama doğal olduğu için sebzelerle bir sarısının rengi açık oldu. Çünkü yumurta yemlerinde gıda boyaları var. O aldatmacı onlar. yirmi beş kuruşa yumurta satıyorlar. O maliyeti zaten elli kuruştur onun. Benimkinin maliyeti. Şimdi ama ne olursa olsun kâra dönük değil. Ben bu e, yumurtayı kâra dönük bakmıyorum. Yumurtanın tavuğun gübresinden, sığırların gübresinden organik e, çalışma yapmak istiyorum. Bir de yerinde e, eğer e, arazinin içinde bunları yapıyorsan bütün haşaralar, solucanı da, böcekleri de hepsi toprağa çalışıyor. Katma değeri sağlıyor. İşte e, Bu ülkeyi sevmek zorundayız. Başka bir ülkemiz yok. Severken de rantı düşünmeden içimizde insan sevgisi olacak, tüm, tüm canlıların sevgisi olacak. E, yaratılan bütün canlıların, karıncanın da faydası var, arının da faydası var, arı bal görük ama bütün haşerelerin faydası var. Onlar, onların görevleri var, bizim nasıl varsa. Şimdi hepsini yaşatmamız gerekir. Şimdi eskiden tarla sürürken bütün şeyler, kuşlar çizde geziyordu. Şimdi bir tane kuş yok. Çünkü biz sürekli zehirliyoruz. Türkiye'de bir tarım politikası olması lazım. Şimdi buğday ekilen alan, sebze ekilen alan programlı olması lazım. Onun dışında yapılıyorsa yirmi sene sonra çoraklaşırız. yirmi sene sonra ilaçlardan, kanserden başlar gençlerimiz ölmeye. Doğacak çocuklarımız da aynı şekilde olur. İşte e, ha yukarısı ne yapar bilmem. E, ama bizler tarım içinde yaşayan insanlar buna dikkat etmemiz gerekir. Araştırmamız gerekir. O kadar zeki çocuklar var ki onların önünü açmamız gerekir. E, onlara bir gelecek bırakmamız gerekir. Ve inanıyorum çok zeki gençliğimiz var. E, hiçbir doğa eğer yüz çocuktan iki tanesini dahi yetiştirir. Biz bunu farkına varmazsak onlar yok olur gider. Einstein'lar, e, Pasteur'ler, Edison iki bin tane deney yaparak bir ampulü bulmuşsa bizde hiç araştırma yapan yok, deney yapan yok. Üstelik e, Batı'nın, batılı güçlerin oyuncak haline gelmiş durumda olmamak için üretici ve yaratıcı olmamız lazım.
Bu konuda şunu söylemek istiyorum, değerli izleyicilerimize şunu paylaşmak istiyorum. Biz sizinle tanıştığımızda daha Ocak ve Şubat aylarındaydı aslında.
Evet.
Siz bize bu projenizden bahsettiğinizde evet gelip çekelim dediğimizde dediniz ki bir bekleyin. Benim bir projem var, ben bir Ar Ge çalışması yapıyorum. Önce onu bir tamamlayayım, sonrasında gelin. Bu projenizden biraz bahseder misiniz? Buraya gübreyi akıttınız, e, hayvan gübresini burada biriktirdiniz. Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Şimdi bu proje benim İstanbul'da o çocuklardan gördüm. Taşra'da o kadar çok fakir çocuklar var ki. Anne baba işe gidiyor, on, onu sokakta o çocuklar. Onları e, çok kötü şeyler bekliyor. E, tabii yani onlara nasıl yardımcı olabiliriz? Nasıl e, şey doğala çevirebiliriz gıdalarını? Yani yüz kilo domates yiyeceğine benim domatesimden bir kilo yesin. O beyni açılır. Öbür sadece karnı doyar. Şimdi buraya geldiğim zaman bu amcamın oğlunun ahırı işletmesinde köye göre kalaba hayvan. Buradaki sular akıp gidiyor sürekli. O bazen iki parmak gübre oluyor. Bunları ben kürekle buraya bir set yaptım. Depoladım suyunu. Alttan suyu veriyorum. Ondan sonra bir de şeyleri e, çeşitli otları çiçek açma aşamasında kanal açtım. Üstlerine otları aynı bir şekilde gübre olması için bunları yaptım. Ve e, Hayvan gübresinde biyo gübre, doğal gübre karışımı güçlü bir enerjik bir domates veya biber kaliteli bir şey çıkacağına inandım. E, o çalışmaları yapıyorum işte.
Şimdi Efraim Bey, aslında siz farklı farklı gübreleri bir araya getirerek bir e, yeni bir gübre oluşturdunuz. Bundan da biraz bahsedebilir miyiz? Bunun e, etkileri nelerdir bitkilere?
Şimdi tavuk gübresi çok güçlü bir gübre. E, çok fazla verirsiniz yakar. Hayvan gübresi o kadar çok güçlü değil. Hayvan gübresi kabartır ama hayvan gübresini eski kullanmak gerekir. Şimdi aslında tavuğun da eski, bu seneki gübreyi kullanamazsın. Ama ben onu bir havuz yapıp tavuk gübresini olan depolandırıyorum. Hayvan gübresini de o havuza döküyorum. Suyunu orada bekliyor bir iki gün. Suyunu kullanıyorum. Yan köklerinden veriyorum. Alttan gidiyor şeyden. Çalışmalarım o şekil. Çünkü şeyden e, çakılı tavuk yiyor. Onun e, katıcası onu e, öğütüyor. Şimdi tavuğun çok güçlü bir gübresi var. Şimdi lezzet olarak da eğer e, taze gübreyi köküne dökersen onu yakar, acı da lezzet yapar. Sulandırmış her şeyi, e, bekletilmiş. Ekmeğe bile karıyorsun, onun belli olmaz dönemini bekliyorsun. Hemen onu ekmek olarak yapıp atarsan orada şey kuru bir ekmek olur. E, şeyden e, bir şey değerlendirmek için çok geniş düşünmek gerekiyorsun. Bir doğruyu buluyorsun. Ha şunu, benim çalışmalarım asla internetten değil. Bu temelden gelen bir çiftçilik var görebildiğimiz. Ha bir de belgeseli çok izlerim. Şimdi e, dünyadaki gelişmelere, mesela coğrafyaya çok meraklıyım. Dünyanın yüzde doksan coğrafyanın hakim vaziyetteyim. İsmini unuttuğum yerlerde olsa bilirim. Yüz ölçümlerini, nüfuslarını, ondan sonra kaynaklarını genelde bilirim. Şimdi e, bir de en şey e, insanı sevmek, canlıyı sevmek. Bu ülkeye gelmişsek ülkeye borcumuz var. Çanakkale'de şehitlerimizin, e, orada yatan şehitlerimizin bizim için yattılar. Bize bir ülke vermişseler çok rahatsak onlar sayesindeyiz. Bu dünyaya gelmişsek boşa boşuna gelip gitmememiz gerekir. Gelecek nesillere iyi bir ülke, araştırmacı, bilge insan. Eğer çok e, dürüst düşünürsen bilge olursun, herkes olur. Farklı farklı yönlerde olur. Ama kötü düşünürsen Cenab-ı Allah sana asla şey bilgi izni vermez, beynin yok olur. Çalışmalarım nedenleri onlar. Bir de çok e, düzgün insanlar var ülkede. İşte bunu meydana çıkarabilmek ve Türkiye Organik tarıma geçebilirse gerçek, yani o yalancı organik tarımlar var. Büyük işletmelerin ve dünyaya bakılacak kapasitede Anadolu coğrafyamızda. Konya kadar bir Hollanda'nın bizim ihracatımız kadar tarımdan ihracatı var. Ee, bizim bitkilerimizi almışlar. Biz de bitkilerimizi zehirleyip öldürüyoruz. Ee, bu aşamaları aşmamız lazım. İyi düşünerek doğruyu bulmamız lazım. Kimseye kızmadan. Şimdi bir devlet yetkilisi yap, yanlış yapmıştır, yapabilir, düşünememiştir. Ona biz yardımcı olamamışızdır. Ama doğruyu anlata anlata kötü düşünen insanlar bile iyi düşünmek zorunda kalır.
Aslında tam da bu organik tarım olayının ülkemizde harekete geçirilmesiyle ilgili bir adım atılmıştı daha öncesinden, bundan birkaç yıl öncesinde. O uçaklarla atılan ilaçlara son verildi, yasaklandı. Ama e, siz de daha önce görüşmemizde de bunu dile getirmiştiniz. Yasak olmasına rağmen hala burada bu çevrede böyle bir e, uygulama söz konusu mu? Bunu bir anlatabilir misiniz lütfen?
Uygulama uçakla ilaç atılıyor. Traktörle atılması lazım. Uçakla ilaç atıldığı zaman diğer çiçeklerin, buğdayların olduğu güzergahlardan dönüyor uçaklar. altı kilometre bunların etki alanı var yukarıdan. Çernobil'den ta buraya zehir geliyorsa e, burada var. Şimdi uçakla atılan ilacın ilk domates etkisi oldu. Biberler olmadı ama o domatese de kanserojen, şey bibere de kanserojen etkisi yapar. Kuruma şeyi yok. Sadece domateslerin çiçeklerini döküyor. yirmi böyle devam ederse yirmi sene sonra Çernobil'den sonra nasıl insanlar kanserden ölmüşse tarım zehirlenmesinden de insanlar ölecektir. İşte bunu hiç kimse kimseye düşman olmadan o çeltik eken insanı da ikna ederek e, toplantılar yaparak çıkış yolu nedir? Onu onu bulmak zorundayız. Başka çaremiz yok. İşte şeyin e, çalışmalar insanlık adına geleceğimiz. Şimdi bir çocuğun doğal organik yemesi lazım. Er bebeğin, er hamile kadının organik yemesi lazım. Hatta hükümetin bunu proje haline getirmesi gerekir. Yani şimdi yirmi beş kuruşa yumurta satılıyorsa bir liraya alamıyorsa o hamile kadın, ona devlet oradan desteğini yapacak.
Peki aslında şunu da sormak istiyorum. Ee, evet, insanlar belirli bir makinalaşma dönemine girdikten sonra, bu dünyada da keza aynı şekilde ama ülkemizde de bu şekilde devam ediyor. Biraz böyle bir rahata alıştık. Aslında eskiden dedelerimizin, ninelerimizin yaptığı çiftçilikte sizin şu anda yapmakta olduğunuz tarzda yapılan bir çiftçilik vardı, değil mi?
Tabii.
Yani asıl organik olan kısım bizim kökenimizde var. Sonrasında biz biraz daha böyle e, rahata mı alıştık diyelim, her şeye hazıra mı konmaya alıştık diyelim. Bundan kaynaklı e, yapay gübrelere yöneldik. Aslında yapay gübreyi alıp atmaktansa bu sistemi devam ettirmek, bu sistemi kurmak daha mı ekonomik değil mi?
Çok ekonomik. Şimdi şunu söyleyeyim. Bizim e, gübre ülkemizde yok. O doğalgazdan yapılan, sıkıştırılarak yapılan bir gübre. Bir de tohum da bizde yok.
İsrail, Hollanda, Polonya gibi ülkelerden tohumu alıyoruz. Onu ucuza mal etmek için Hindistan'da işçiler orada üretiyorlar onları. Şimdi bizde er emekli yarım dönüm bahçe yapmış olsa organik, Türkiye'de müthiş bir zenginlik olur. Yani bir Hollanda'nın toprağı Konya kadarsa bunu yapıyorsa. Şimdi ama e, devletin de eğitimli insanları bu köylüyle, emekliyle birleştirmesi lazım. Şimdi emeklinin bir olgunluk dönemindir ve e, emeklilerde şu e, merak sardı. Büyük şehirlerin betonundan sıkılmış insanlar bir köyde bir kenarda bir yer bulup orada vaktini geçirmek istiyor. Bunlar aylak asla duramazlar. Bütün emekliler bu çalışmayı yapması lazım. Ama yardımcı da olunması lazım. Hayale kapılmaması lazım. Ben bazen rastlıyorum, hayale kapılmayın. Kâra dönük düşünmeyin. Bu hem sizin bir aşçınız olur hem de gelecek bebelerimize, e, hamile kadınlara bir, temiz bir gıda sunmuş oluruz.
Aslında biz e, baktığınız zaman çok böyle dışarıdan beslenip e, çok da fazla çalışıp, çünkü giderlerimizi daha da kendi kendimize arttırıyoruz. Çok da fazla e, ekonomik anlamda kendimizi güçlendirmek için çalışıyoruz. Sonra bakıyoruz e, yaşımız belirli bir yere geldikten sonra evet hastalıklar bize geliyor. Bu sefer çalıştığımızı, çabaladığımızı hastalıklara veriyoruz. Aslında sizin kurmuş olduğunuz sistemle organik bir şekilde beslenmiş olsak hastalıkların hiçbirine kapılmayacağız. Ya da işte e, bu kadar cebimizden ekstra paralar çıkmayacak. Doğru mudur?
Doğru. Şimdi e, tabii biz devlet deyince sanıyoruz bir uzayda birileri. Devlet biziz şimdi. Bir öğretmen devlet, hastane memuru devlet, bir çiftçi devlet bizden biz meydana geliyor. Bir pazarcı. Şimdi birbirimize sadece biz kızıyoruz. Araştırmayı yapmıyoruz. Şimdi e, şunu söyleyeyim. Yem alırken tüccar sunumunu yapıyor. Enerjisi güçlü olan yem iyidir. Tabii verimi arttırıyor ama hayvanın işini bitiriyor. Bir de ondan alınan peynir, ondan alınan süt kaliteli olmaz. Enerji nedir? Kimyasala dönük bir şeydir. Protein kaynaklı olacak. Protein çiçektir. Çiçek tozları. Ayçiçekteki ayçiçek tarlaları biçildiği zaman o biçer onu toza tutuyor. Onlar yağlı tohumlar tozlu bir şekilde alması lazım. Onu savurmaması lazım. Esas kalite orada ayçiçeğin tohumunda. Onu ayçiçeklerin kafasında bir şey vardır, tül, tohumlar vardır. Onları ziyan etmemesi gerekir. Çünkü ülkemiz bu konuda kaynak. Bütün otların tohumları protein kaynaklıdır. Ondan sonra eğer proteine dönük de enerjiye dönük olursa bu sefer kimyasal gübreleri kullanmak zorunda kalırız. Tavuk yem gübreleri bir Bir kısmı soya fasulyesinden veya mısırdan, bir kısmı da kimyasal bir güçten. Kimyasal olunca ucuza satılıyor. Kesinlikle denetim altına alınması lazım. Onu biz yediğimiz zaman çocuklarımızda, bebelerimizde her türlü hastalıklar olur. Dayanma gücümüz azalır. üç yüz bin nüfuslu İzlanda her zaman bizi yener.
Peki az önce röportajdan önce bir şey dile getirdiniz, bir söyleminiz vardı. O da şuydu. E, bahçe yapılması gerekiyorsa köyün dışında olmalıdır. Bunun nedeni nedir?
Hmm. Bahçe, şimdi tavuğun gübresinin suyu, esas kalitesi derelerden denizlere kadar gidiyor boşuna. Hayvanın gübresinin kaliteli suyu gidiyor. Şimdi Avrupa'yı araştırmamız lazım. Onların şimdi devlet yetkililerimiz diyor ki hayvan tesisi yapacaksan o tüp çukurunu açırsan ben sana destek vereceğim. Onun parasını ben vereceğim. Sanırsam onu kaldırdılar. Biz onu kötü yönlerde kullandık. Şimdi bu projeler olması gerekir. Sanayiciye değil, köydeki insanlara, köyden birine. Hibe destek vereceksen köyden birine vereceksin. Onu kontrollü bir şekilde yapacaksın. O köylü onu örnek alacak. on lira kazanırken yirmi lira kazanmaya başlıyorsa o köy tabii onu yapacaktır. Ama sen sanayiciye yapıyorsun. üç beş sene sonra sanayici oradan kalkıyor gidiyor. Gerçek işine dönüyor. Şimdi tarım sevmek yürek ister, devam ettirmek emek ister. İlk önce bu işi seveceğiz ama devam ettireceksek emek. Sanayici buna devam etmez. Sanayici ithalat yapar, ihracat yapar, onu öğrenmiştir. Ona saygı duyacağız. Ama bu tarımda uğraşan insana da bırak atalarından gelen insanlar yapsın. Tek kuşak insan bu tarımı öğrenemez. Oku, üniversiteyi bitir, gene onda sıkıntı yaşar. Birkaç dönem olması lazım, sabır olması lazım. Ülkenin insanları bunu başaracak güçte, ülkenin insanları, gençleri bunu e, başarabilecek e, zekaya sahip. Sadece onlara bir yol göstermemiz gerekir.
Bir de son olarak şeyi merak ediyorum. Az önce göstermiştiniz bize, orada ekmiş olduğunuz fidanlar var. Bu fidanları dediniz ki susuz büyüyorlar.
E, tabii.
Onların nedenini açıklar mısınız? Nasıl büyüyor susuz?
Şimdi biz her şeye mesela anında mesela bu Amerikan solucanlarını e, üretip onlar bir tesis belli bir şeyde sıcaklıkta olmadan ölür zaten onlar. Ama toprak ana öz evladını sever. Bizim solucanlarımız toprak ananın öz evladı. Burada e, hayvan gübreleri bu tarafa akmış, kışın sulak. O toprağı zenginleştirmiş. Şimdi kaz oraya bir tane nem bulamasın orada. Kabakların orada. Gündüz sermiş ama akşamın hepsi yemyeşil yukarı kalkıyor onlar. O toprak orada zenginleştiği için bak orada meyveler zenginleştiği için orada tuttu.
Şimdi toprağı zenginleştirmek yerinde zenginleştirilir. Eğer arazinin başında çalışması olması gerekir. Kesin içinde, köy içinde artık şimdiden sonra nasıl dünya şartları de- değişiyorsa bu elli sene önce bu telefon çıkacak deseydi o insanı öldürmeye kalkardık biz deli misin diye. Ama geliyor yani teknoloji geliyor. E biz de e, ne kadar erken köylerden, e, evlerden dışarı testleri çık- çıkarırsak o kadar verimli oluruz. Bunu Avrupa yapıyor. Hollanda'da et ucuz, Hollanda'da süt ucuz şimdi. Ama işçilik pahalı. Nasıl ucuza mal etmişler? Bir araştırma yapılmış mı? Şimdi e, boz ırk sığırlarımız vardı, onları yok ettik. Yerli bizim Maltus keçilerimiz, dünyanın en kaliteli keçileri, onları yok ettik. Bir iş adamı gidiyor bir zana keçisi alıyor, bir medet ediyor, hiçbir kalitesi yok. Ha, kaliteli olan şeyler var yurt dışından gelen. bin dokuz yüz altmış dörtte Trabzon milletvekili İngiltere Fransa arasında Jersey adası var. Oradan Jersey inekleri getirmiş. Trabzon'un ineklerine kırma olmuş. Müthiş bir aroma kalitesi var o sütte, peynirde. Ondan sonra bu çalışmaları bu şekilde yapmamız lazım. Şimdi bir çiftlikte çalıştım. Ee, Jersey inekti. Benim çok kaliteli bir patronum vardı. Çocuğu süt içmiyormuş. Ondan sonra bu e, bizim ineklerin sütünden içiyor çocuk. Teşekküre geliyor. Nasıl bir süt bu? Benim çocuğum süt içmezdi. Şimdi sütten bayılıyor süte. Ama patronum da organik kullanıyordu. Otunu. E, e, şunu da söyleyeyim. Çok bilinçli yapmamız gerekir. Mesela ben organik yapacağım diye sürekli buğday veriyorsan o hayvanda mantar hastalığı olur. Ayağında da olur. Her şeyde olur. Onu bilinçli yapmak lazım. Buğday verirsen otu vermen gerekir. Sılaç verirken otu vermen gerekir. Feniyem de biraz az vermesi gerekir. Sanırsam çok bilgim yok. Akademik konuşmak lazım. Rastgele konuşmamak lazım. Gelişmiş ülkelerde feniyem yok olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğru bilmem. Herkes kendi yemini. Onlar biraz tesisleşmiş olduğu, olduğu için. İşte bunu biz becereceğiz. Yol kenarlarında otlar bakıyorsun, çürüyüp gidiyor. Onları biçmiyoruz. Hiçbir şeyi değerlendirmiyoruz. Değerlendirilecek çok şeylerimiz var. Sadece e, bu konuda ülkede bir çalışma yapılması lazım. Gerçek sahiplerine. Toprak ana nasıl öz evladını severse, ayçiçeği ekiyorsun, Ayçiçek orada kendi toprak ananın öz evladı ot çıktığı zaman onu öldürüyor. Öz evladını seviyor. Bu toprağın da çiftçi öz evladı, çiftçiye eğitelim, bilgilendirelim. Türkiye dünyada tarımda ön plana çıkacak kapasiteye sahip. Avrupa'da tüm Avrupa'nın bitki örtüsü çeşidi kadar Türkiye'de var. Türkiye'nin bitki örtüsü çeşidi Trakya'da var. Yarısı kadar. O da buradan göçmen kuşların geçiş güzergahı olduğu için gagasından almış bin yıllarca. Ayaklarından almış ve zenginleştirmiş topraklarını. Sadece ama Anadolu'nun da başka yerlerde başka türlü zenginlikler var. Bunu araştırmamız lazım, bilmemiz lazım. Tüm tohuma almış Hollanda gibi ülkeler. Ondan sonra isimlendirmiş. Şimdi patent haline almışlar onlar. Biz hala hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi bir mantar çıktı. Organik mantar. Bunun mantarının gübresini Hollanda'dan alıyoruz, İsrail'den alıyoruz, Polonya'dan alıyoruz, Ukrayna'dan alıyoruz. Bu ülkelerden alıyoruz. Şimdi biz onu e, mantara başlamadan önce sistem eğitmesi lazım. Ondan sonra başlaması lazım. E, başlıyor, üç gün sonra bırakıyor. Şimdi bir de ne kadar doğru o mantar bize gerçekten de yarayışlı mı? Açık nasıl bakıyoruz şimdi? Onları bilmemiz lazım. Bir de eğer organikse e, şey olur. Kopar. Organik değilse çok yumuşak olur. E, çünkü doğal olmayan hormon verirsin ona. Onda hiçbir kaliteli olmaz. E, bunu yerken organik olduğu zaten lezzet olarak farkına vardır. Bir de bunu turşu yaptığı zaman asla erimez. Organik olmayan e, biber olsun, domates olsun, salatalık olsun hepsi.
Şimdi organik tarıma ek aslında bir taraftan kendi Ar-Ge çalışmalarını yapıyorsun. Çeşitli gübreler üretmişsin. Bunun yanında bir de yerli solucanla gübre yapmaya çalışıyorsun. Bunu da bahsetmiştim. Bunu biraz açabilir misin abi?
Şimdi toprağa e, gereken sen besini verirsen, kışın mesela fasulyenin saplarını bir çukur kazdım, kuru sapı gömdüm orayı. Şimdi e, ne varsa yazdan gömdüm orayı. Toprakta o solucan beslenebilecek bir şeyler oluyor. Çünkü o toprak onu emiyor, zenginleşiyor. Ve kışın kazdım solucan olan yeri. yüz metrekare yerde deneyimimi yaptım. Bir masa kadar yer bıraktım. Geri kalanı tavuklara, ördeklere yedirdim solucanlara. Tüm açarları, başka böcekler de var. İki ay sonra bir daha kazdım. O solucan orada yüz bin tane varsa yüz elli bin tane olmuş. Örnek veriyorum. Yine masa kadar yer bıraktım. Yine iki ay sonra kazdım. Tabii kazdığım zaman çok derin kazıyorum çünkü şey orası e, gübrelenmiş yer.
Bir daha kazdım. Aynı şekilde ürüyor. Şimdi toprak öz evladına bakıyor. Şimdi oradan gördüm ki bahçe, eğer bu bahçeyi yapacaksak aynı şeyi yapmam lazım. Bu sefer burayı yaptım. Kışın buraya bir set yaptım. Gübreleri depoladım burayı. Ondan sonra ne bulursam ottur, çöptür burayı gömdüm. Zaten şeyi gübreli olan yerde, akan sularlı yerlerde solucanlar vardır. Onları biliriz. Sonra şimdi ben kazsam illaki solucan çıkar buralarda. Çünkü o toprağa çalışıyor. Yiyor, bir de gübreliyor onu şimdi. O e, onun cevabını ben veremem ne kadar mesela kaliteli, çünkü o akademik bir soru. Onu uzmanı cevaplar. Ama benim Ar-Ge olarak e, bir tarım e, tarımın çocukluğumdan yetişmeme bakarak e, onları gözlemliyorum. E, kazdığım yerlerde solucanlar, e, küreğin altına bakıyorum. Yaza karşı kazıyorum. Sanki gübreli gibi. Burada gübre olmayan yerlerde de o çalışmış solucanlar onlar. Çalışıyor, gübreli. Kalitesini göreceğiz. O Amerikan solucanın ben hiçbir işe yarayacağına inanmıyorum. Onlar ülkemizden topladılar. Her şeyi topluyorlar. Ondan sonra tesis haline getirip milyarlarca dolar satıyorlar. Bütün dünyaya satıyorlar. Bizim kaynaklarımız var. Biz kendimiz Ar-Ge çalışmamızı yapıp şimdi her alanda gençlere iş yapmak için, gençlerin zekasını üst seviyede çıkarmak için çok küçük yaşlarda eğitim vermemiz gerekir.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alalım.
Hmm, şunu söyleyeyim. Güzel bir şey yapmak için bin bir tane sebep bulursun. İçinde güzellik varsa yaratırsın. Bir yerden geçerken o güzelliği bulursun, yaratırsın. Kötü düşünmek için de sebep bulursun. Güzel düşünüyorsan mutlu olursun. Ee, sağlıklı insanlar yetiştirirsin. O sağlıklı insanlar da ülkenin geleceğine sağlıklı bebeler yetiştirir. Güzel düşünmek zorundayız. Başka bizim şansımız yok. Bizim başka gideceğimiz yer yok. Bu Anadolu topraklarındayız. Biz e, bu ülkede mutlu olacağız. Bu kültürümüzle mutlu olacağız. Çalışmamızla mutlu olacağız. Çalışmayan ülke ayakta duramaz. Zaten var çalışmayan ülkeler. Ne kadar petrol zengini olursa olsun ayakta duramazlar. Biz çalışmak zorundayız. Bir kuzey ülkelerde güneş yok ama çalışarak dünyanın en zengin ülkeleri. Örnek alacağımız çok şeyler var. Bu kadar.
Peki, evet değerli izleyenler, bugün Efrahim Bey ile beraberdik. Organik tarımın ne kadar nasıl derecede uygulanabildiğini anlattı bize kendileri. Aslında çok güzel bir bahçesi var ve e, kendi Ar-Ge çalışmalarıyla bir yerlere kadar getirmiş. E, bütün bildiklerini de siz değerli izleyenlerimizle paylaştılar. Bizden ayrılmayın diyoruz.